Evet arkadaşlar, bugün iki Mart akşamüstü saat beş ve şu anda hafif sulu kar yağıyor ve şu anda koyunlarımızın keyfini görüyorsunuz. Bakın şu anda Angela bebelerini emziriyor. Sömürüyorlar vallahi. Angie? Evet, burada görüyorsunuz neredeyse bilye büyüklüğünde kar yağıyor. Yine dün hiç kar yoktu. Bugün yine kar başladı. Ama tabii bu da geçici. Yani zannediyorum yarın öğlene yine hiçbir şey kalmaz. Yani keyfi görmenizi istedim. Sizlere onları paylaşayım istedim. Bakın. Şans bebesinden köşede zeytin, yani bebesi geviş getiriyor. Evet, Maço devreye çıktı. Maço, Asayiş Berkemal mı? Hepsi kontrol altında mı? Evet, Pamuk uyanık. O ahıra girdi. O da geviş getiriyor. Değil mi oğlum? Keyfiniz yerinizde. Evet, bu gördüğümüz karşıdaki beze. O da keyifle yatıyor. Evet, Pamuk da çıktı. Evet, bu Uno'muz. O da keyifle yatıyor. Evet, ben geldim diye kalktılar. Bakın <laughs> kalktığı yer <laughs> toprak. Yani şu anda gayet güzel kar yağıyor arkadaşlar. Yani bu şekilde giderse yarına yine bir on on beş santim kar olur diye tahmin ediyorum. Evet, hayvanlarımın kar keyfini size göstermek istedim. Keyifleri oldukça yerinde.
Evet, akşam vakti geldi çocuklar. Hadi bakalım eve. Hadi. Haydi, haydi, haydi. Go, go, go. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi maço. Hadi Beze. Hadi babam sen de kalk bakalım. Keyfini bozacağım ama. Hadi. Kalkmayacağım mı? Hadi kalk, kalk, kalk. Gel yardım edeyim sana. <laughs> Yardım edeyim mi sana? Ha? Yardım edeyim mi? Kuzum benim. Hadi bak ıslanacağız. Hadi kalk. Haydi maço eve. Haydi eve, haydi eve. Çabuk, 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 çabuk. Haydi, haydi, haydi. Hadi babam sen de. Maço. Sıra sende. Maço haydi. Hadi oğlum. Kapatıyorum bak. Bak kapatıyorum. Kapatıyorum. Hadi içeri. Yürü. Hadi bakayım. Aferin oğluma. Evet. Yoklama yapalım. Evet. Herkes burada. Hadi bakalım. İyi akşamlar sizlere. Evet. Evet Oscar. Kaldık baş başa. Ne yapacağız? Efendim. Ne yapacağız? Kar yağıyor. Hadi sen de eve. Hadi gel bakalım. Oscar gel. Pıs, pıs, pıs. Haydi. Haydi. Yürü. Yürü bakalım. Ha, fındık da geldi. Kızlar. Hadi gelin bakalım. Yürü. Koş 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 eve. Oscar sen de. Evet arkadaşlar. Yani bu saatlerde artık hava kararmaya başlayacak. Yani başladı zaten. Biz de ne yapıyoruz? Bak hop. Nereden gidiyor hop. Evet. Sen de Oscar. Haydi. Hoppa. Oscar. Haydi. Hadi hop. Aferin oğluma benim. Hadi gel yardım edin sen. Gel. Koş. Koca götlü sen. Hadi bakalım. Evet. Bizimkiler kapıdan girmeyi sevmiyorlar. Oradan zıplayacaklar. Evet. Hazır gelmişken iki günlük bebelerimize bakalım. Oo, keyifler yerinde. Madam, ne yapıyorsun? Keyifler nasıl? İyi mi?
Evet. Oo, otları bitirmişsin. Samanlar bitmiş. Tamam, sana ben biraz saman getireyim. Tamam bakalım. Evet arkadaşlar, böyle kısa bir video olsun istedim. Sizlerle bu keyfi paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet, hayvanlarımız, bebelerimizin durumları gayet güzel. Gayet sağlıklı. Evet, şöyle. Evet, Barca iyice atıştırmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Şöyle çevireyim. Heh, beni görün. Evet arkadaşlar. Böyle kısa kısa videolar zamanla paylaşacağım sizlerle. Elimden geldiği kadar. Ee, dediğim gibi e, Mart'a girdik. Hani bir laf vardır, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Ee, bu Türkiye için belki geçerli de Ukrayna <laughs> koşullarına pek geçerli değil. Ee, zannediyorum bir hafta on gün sonra artık havalar ince ince ısınmaya başlayacak. Öyle tahmin ediyorum ben. Ee, ondan sonra zaten en çok merak ettiğimiz konulardan bir tanesi de e, bahçe olsun, botanik bahçe olsun, e, işte filiz yetiştirmek olsun, işte bitki, meyve, sebze e, nasıl yetiştirilir ya da işte aşamaları nelerdir? E, bunların geçen sene ben videolarını paylaşmıştım sizlerle. E, oldukça e, rağbet görmeye başladı. Yani ilk sene, yani zaten bir sene oldu videoları koyalı, o, video, o tarz videoları. E, çok fazla bir rağbet görmemişti ilk iki ay, üç ay, dört ay. Hatta hiç yok kadar izlenme payı vardı. E, son, şu anda bakıyorum son bir ay, iki aydır. Tabii şimdi sezonda başlayacak ya, ondan dolayıdır. Zannediyorum e, bayağı bir e, ilgi alanı oluşturmaya başladı. E, yine bunlarla ilgili videolarım da gelecek sevgili arkadaşlar. E, bir de e, birçok izleyicilerimiz şey demiş, e, işte Ukrayna yöresel yemekleri yapmıyor musunuz? Vallahi arkadaşlar şimdi yalan söylemeye gerek yok. Ee, Ukrayna yöresel yemekleri zaman zaman yapıyoruz. Her zaman yapmıyoruz. E, çünkü e, daha çok Ege yöresi <laughs> yemekleri bizim evde tüketiliyor. Ama tabii ki e, merak edenler var, izlemek isteyenler var. Onlar da zaman buldukça organik mutfağımız e, adı altında, yani e, oynatma listesi altında onları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, böyle kısa bir bilgilendirmeden sonra e, bir sonraki videomuzda, zannediyorum bir sonraki videomuz bizim e, şey videomuz, çiftlik videomuz olacak. E, nasip kısmet bakalım. E, o zamana kadar hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.